Sorumuz çok zor değil. Fakat çözümün ilerleyen kısımlarında kritik bir nokta var. Eğer o kritik noktayı göremezseniz çözüme, sonuca ulaşamayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle logaritmalı eşitlikler verildiği zaman yapmamız gereken ilk şey bunların eşit olduğu bir sayı yazmak buraya. Bunların sonucu hepsi de a'ya eşit olsun diyoruz. Buradan logaritma 9 tabanında x a'ya eşitse x ne olur arkadaşlar? 9'u öbür tarafa atarsak 9 üzeri a olur. Aynı şekilde şurada y'yi yalnız bırakırsak y eşittir 12 üzeri a olur. Ve logaritma 15 tabanında x artı y a'ya eşitse x artı y de neye eşit olacaktır arkadaşlar? 15 üzeri a'ya eşit olacaktır. Bakın ben şu üstteki iki eşitliği taraf tarafa toplarsam aşağıdaki eşitliği elde etmiş oluyorum. Yani 9 üzeri a artı 12 üzeri a eşittir 15 üzeri a olmuş olacak arkadaşlar. Bu 9, 12 ve 15'i birbirine bağlayan a değeri nedir? Burada arkadaşlar imdadımıza Pisagor teoremi, hatta daha da ötesinde özel üçgenler yetişiyor. 9, 12, 15 üçgenini hatırlarsanız bunları birbirine bağlayan a değerinin 2 olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Eğer bunu göremezseniz çözüm çirkinleşebilir. Öyleyse a'yı 2 bulduk. Logaritma 9 tabanında x eğer 2'ye eşitse arkadaşlar x ne olacaktır? 9'un karesi. Aynı şekilde logaritma 12 tabanında y 2'ye eşitse y de 12'nin karesi olacaktır. Bizden x bölü y isteniyordu. 9'un karesi bölü 12'nin karesi. Sadeleştirirsek arkadaşlar 9 ile 12'yi ne olacak? 3 bölü 4'ün parantez karesi olacak. Bu da 9 bölü 16 olarak gelir arkadaşlar.